Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibkum bihillah. Feyaghfiru limen yeşâ'u ve yu'azzibu men yeşâ' vallahu alâ kulli şeyin kadir. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Kur'an-ı Kerim'in ağır ayetlerinden birisindeyiz. Bu ayet-i kerime indiğinde ashab-ı kiram matem havasına bürünmüş, ağlamışlar, çok üzülmüşler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip ya Resulallah ne yapacağız diyerek dertlerini arz etmişler. O dert neymiş? İşte Rabbimiz onları matem havasına büründüren, sanki cenaze çıkmış gibi her evden o halde üzen o ruh halini bize haber veriyor bu ayeti kerimede. Ashab-ı kiram niye üzülmüş? Peki biz üzülüyor muyuz bu ayeti okuduğumuzda? Bir bakalım aziz müminler. Öncelikle Rabbimiz lillahi ma fis semavati ve ma fil ard buyurarak ayetine giriş yapıyor. Yeryüzünde ve gökyüzünde, tüm kainatta olan her şey Allah'ındır. Bir kere biz de dahil, sahip olduklarımız da dahil, her şey hepimiz Allah-u Teala'nın mülkündeyiz. Onun egemenliği, onun kontrolü, gücü ve saltanatında birer parçayız. Sonra Rabbimiz buyuruyor ki وَاِنْ تُبْدُوا مَا فِي أَنْفُسِكُمْ اَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللّٰهِ. Siz diyor nefislerinizdekini gizleseniz de açığa çıkarsanız da Allah onu hesaba çekecektir. İşte bu cümle ashab-ı kiramı çok ama çok etkilemiş. Bu şu demektir: kalplerinizden geçenden de, akıllarınızdan geçenden de hesaba çekileceksiniz. Demişler ya Resulallah, biz bittik, biz mahvolduk. Eğer biz kalplerimizden geçen, aklımızdan geçenlerden de hesaba çekileceksek, o zaman bizim kurtulma şansımız kalmadı. Bizim cehennemden kendimizi kurtarma imkanımız kalmadı ya Resulallah. Çünkü bazen aklımızdan kötü şeyler de geçiyor ki bunlar da eğer hesaba dahil olacaksa biz bittik ya Resulallah diyerek çok ama çok üzülmüşler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara siz semi'na ve asayna mı diyorsunuz? Yani işittik ama isyan ediyoruz öyle mi diyorsunuz? Yok ya Resulallah, öyle demiyoruz.
Biz itaat ediyoruz Rabbimize ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam siz semi'na ve atayna deyiniz diyerek onlara yol gösteriyor. Onlar da diyorlar ki ya Resulallah biz de öyle diyoruz ki ayetlerde gelecek, önümüzdeki iki ayette de Rabbimiz onu bize haber verecek. Ama diyorlar ya Resulallah biz bunun altından nasıl kalkacağız? İşte aziz müminler, Allahu Teala bu ayette aklımızda geçi, aklımızdan geçenlerden de bizi hesaba çekeceğini haber veriyor. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine bir hadis-i şerifinde مَا لَمْ تَعْمَلْ بِهِ اَوْ تَكَلَّمْ buyuruyor. Yani insanın aklından geçenleri yapmadığı veya söylemediği müddetçe hesaba çekilmeyeceğini de bize müjdeliyor. Ancak aziz müminler, burada bir vurgu var. O vurguda aklımıza geliverenler ayrı, aklımızdan geçirdiklerimiz ayrıdır. İşte burada Rabbimiz bunu bize haber veriyor. Bazı şeyler vardır, bizim elimizde değildir, aklımıza geliverir. İşte o aklımıza geliverenleri biz sorguladığımızda, hesaba çektiğimizde ve onları ayırdığımızda, ya aklıma böyle bir şey geldi de bunu yaparsam kötü bir şey dediğimizde ve terk ettiğimizde işte o aklımıza geliveren kötü düşüncelerden hesaba çekmez Allah bizi. Aklımıza kötü bir şey söylemek geliverdi ama tuttuk kendimizi, dedik ki bu günah, söylemedik. Allahu Teala bu geliveren, aklımıza düşüveren o kötü fikri, o fikrin hesabını bize sormaz. Ama burada anlatılan şudur: bile isteye aklımızdan kurguladığımız, geçirdiğimiz, derin derin düşündüğümüz kötülüklerin hesabını Allah sorar. Bakın bunlar ayrı şeyler. Bunlar ayrı şeyler aziz müminler. Aklımıza düşüveren kötü fikirler, işte bunları yapmadığımızda veya söylemediğimizde Allahu Teala onlardan hesaba çekmez bizi. Günah yazmaz bize. Ama aklımıza düşen, geliveren fikirler değil, bizzat bizim düşündüğümüz, üzerinde beyin yorduğumuz, patlattığımız, enerji harcadığımız kötü düşüncelerimiz var ya, işte bunlar bizim aleyhimizedir. Yine Rabbimiz haber verecek, bunların da hesabını soracak. Çünkü Rabbimiz Araf suresinde وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ اُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا buyuruyor. Tam emin olmadığın, bilgi sahibi olmadığın şeyler üzerine diyor gitme. Yani bunların üzerinde fikir beyan etme. Bunların üzerinde tam emin değilsen bunlara kulak verme. Bunlarla da diyor kalben meşgul olma. Çünkü diyor bunlardan kulak da, göz de, kalp de sorumludur buyuruyor.
Bakın orada kalp de sorumludur diyerek Rabbimiz kalbi de işin içine. Hadi göz tamam sorumlu, kulak sorumlu ama kalp, işte kalp, buradaki kalp aziz müminler. Kalbimizden geçirdiğimiz, bile isteye geçirdiğimiz, aklımızdan geçen düşüncelerden hesaba çekileceğiz. Yine Rabbimiz فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ ayetinde de görecek diyor. Her amelini herkes görecek. Zerre kadar da olsa, iyi amel de olsa görecek, kötü amel de olsa görecek. Görmek ayrıdır. Cezasını çekmek, mükafatını almak onlar ayrıdır aziz müminler. Görecek diyor Allahu Teala. Oradaki görmek nedir? Rabbimiz bize gösterecek. Neyi? Bizim kim olduğumuzu. Namaz kılarken aklımızdan geçenler yarın kıyamet günü defterde gözükecek. Kulum, sen namaz kılarken aklından bunları geçiriyordun. Kabe'yi tavaf ediyordun, aklından bunlar geçiyordu. Oruç tutuyordun, aklından bunlar geçiyordu. İyilik yapıyordun, aklından bunlar geçiyordu gibi her şeyimizle ilgili Rabbimiz bize bizi gösterecek. Ha sonra kulum rahmet ettim sana, merhamet ettim sana, acıdım sana, affettim seni diyebilir. Şimdi aziz müminler, yine biz hadis-i şerifte bu kalbimizden, aklımızdan geçirdiklerimizle ilgili bir şey öğreniyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanları dört gruba ayırıyor. Bunlardan birinci grup diyor Allah-u Teala'nın ilim verdiği ve mal verdiği kimsedir. İlimden kastımız ne? Helali haramı biliyor. Yani parayı kazanırken helali harama dikkat ediyor bu insan. Çünkü bilgisi var, ilmi var. Ve mal da kazanmış, Allah-u Teala ona mal da vermiş, helal yollardan kazanmış. Ne yapıyor? Harama harcamıyor, israfa harcamıyor, lükse harcamıyor, nefsani arzularına harcamıyor. Neye harcıyor? Hayır yolunda harcıyor. İşte bu insan insanların en iyisi. İkinci grupta bir insan var. Allah-u Teala ona ilim vermiş ama mal vermemiş. Helali haramı biliyor, iyiyi kötüyü biliyor. Yapacak ama elinde parası yok. Bunları yapan o zengin kardeşini gördükçe içi böyle cız ediyor. Ya Allah, benim de bir olsaydı ya. Elimde bir olsaydı da ben de yardım etseydim. Aklından hep ne geçiyor? Mazlumlara, gariplere, yetimlere, öksüzlere, fakire, fukaraya yardımcı olmayı geçiriyor hep, hep aklından. Ama yok aziz müminler, elinde imkan yok.
Elinde olduğu olan imkanı küçücük de olsa harcıyor ama. Yani ispat ediyor Allahü Teala'ya samimi olduğunu, aklından geçenlerin yapmak istediğini Rabbimize kendisini ispat ediyor. Efendimiz buyuruyor ki bu ikisi sevapta müsavidir, eşittir. Bakın mükafatta, sevapta ikisi de eşit. Birisi milyarder, çok güzel yardımlar yapıyor Allah yolunda, infakta bulunuyor. Birisi fakir ama ikisinin de kazandığı sevap aynı. Niye? Fakirin aklından geçenler neler? Eğer elimde imkan olsaydı ben de bu kardeşim gibi Allah yolunda harcardım. Ve bunda samimi olduğunu da Allahü Teala'ya ispat ediyor. Aklından bunlar geçiyor aziz müminler bu kişi. Gelelim üçüncü kişiye. Allahü Teala'nın ilim vermediği ama mal verdiği kişi. İlimden kastımız ne? Helali haramı bilmiyor. İyi kötüyü bilmiyor. Cenneti cehennemi bilmiyor ve umursamıyor. Dolayısıyla kazanırken de o parayı helale harama dikkat etmiyor. Onu kandırmış, bunu çarpmış, ona yalan söylemiş. Bir şekilde ne yapmış? Onun bunun hakkını, hukukunu almış, cebine indirmiş. İlim olmadığı için gelen paranın geleninin de yarısı helal, yarısı haram. Onun da pek taktığı yok. İşin bir tarafı da ilim olmadığı için bu adam kazandığı parayı hak yolda da harcamıyor. Allah yolunda da harcamıyor. Nerede harcıyor? Günah peşinde harcıyor. Zevkte, eğlencede, lükste, yani şeytanın yolunda harcıyor. Büyük günahlar kazanıyor. Bu üçüncü kişi. Dördüncü kişi de Allahü Teala'nın ne ilim verdiği ne de mal verdiği kimse. İlim de yok, bilgisi de yok. Helal nedir, haram nedir, cennet nedir, cehennem nedir, Allah korkusu, bunların hiçbirisi yok. Ama mal da yok, para da yok, fakir. Bu insan aklından neyi geçirip duruyor? Bu insan kalbinden neyi geçirip duruyor? Ah be elimde imkan olsaydı. Ben de şu üçüncü gruptaki insan gibi hayatı nasıl yaşayacağımı bilirdim. Nasıl eğleneceğim, nasıl günah işleyeceğimi bilirdim. Yatıyor, kalkıyor, aklından hep kurguladığı dünya, kurguladığı yaşam tarzı ne? Günahlarla dolu, süfli, rezil bir hayatı yaşamayı arzu ediyor. Ne olsa parası olsa, imkanı olsa. İşte Allah Resulü buyuruyor ki bu ikisi de günahta eşittir. İşte bu ayette vurgulanan وَاِنْ تُبْدُوا مَا فِي أَنْفُسِكُمْ اَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللّٰهُ cümlesi budur aziz müminler. Yani Aklınızdan geçenleri ister söyleyin, açığa çıkartın, isterseniz gizleyin, Allah onun hesabını soracaktır. Ve bu Müslümanlara o kadar ağır gelmiştir ki bu ayet, hüngür hüngür ağlamış ashab-ı kiram, gelip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dert yanmışlar. Ya Resulallah, ne yapacağız? İşte bu ayet bize bu aklımızdan geçenlerin ikiye ayrıldığını haber veriyor. Bir, aklımıza düşenler, iki, bizim bile isteye aklımızdan geçirdiklerimiz. Hesabını yaptıklarımız, düşündüklerimiz, plan kurduklarımız. Dolayısıyla aklımıza düşüverenleri eğer söylemezsek ve yapmazsak günah yoktur. Hesaba da çekilmeyeceğiz. Çünkü bunun müjdesini Rabbimiz ayette de haber verecek bize. Allah Resulü de haberini verdi bize. Ama bile isteye aklımızdan geçirdiğimiz günahlar, bizim üzerinde düşündüğümüz günahlar. Hani alimin fikri neyse zikri de odur derler ya, o efkarımız, o fikirlerimiz, işte onların hesabını Allah soracak aziz müminler. Biraz önceki okuduğumuz o dört gruba ayrılan insanların hadisinde de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize bunu haber veriyor. فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ. İşte Allahü Teala hesabını soracağım ben diyor. Ancak dilediğiminkini bağışlarım, dilediğime de azap ederim. Bu benim elimde. Yani bir kardeşimizin aklından kötü bir şey geçmiş ama elinde imkan da var. Yapmamış. Yine bir hadis-i şerif devreye girdi şimdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Bir iyiliği aklından geçiren, isteyen ama yapan, sonunda da yapana tam bir iyilik sevabı vardır. Yani ona ondan yedi yüze kadar Allah-u Teala'nın vaat ettiği sevap vardır. Niye? İyiliği arzu etmiş ve yapmış. İkincisi, kötülüğü arzu eden ve yapmayana da bir sevap vardır. Bakın buradaki cümleyi iyi anlayalım. Yapmayana, yapamayana değil. Kötülük nefsis, nefistir, kötülük ister ama elimizde imkan da var. Yapmadığımızda sevap kazanırız. Kötü bir şey aklımızdan geçti ama söylemedik. Söyleyebilirdik, sevabını kazandık. Kötü bir şey geliverdi, şeytan bize vesvese verdi. Biliyorsunuz şeytan vesvese verir, melekler ilham ederler. Rahmanidir ilham, vesvese de şeytanidir, kötü düşüncelerdir. İşte akıl temyiz yeteneğiyle bunları ayırt eder, ölçer, tartar, biçer, doğru olanları yapar, yanlış olanları terk eder. İşte elinde imkan varken yapmadığında bir insan sevabını kazanır. Ama elimizde imkan yok. Aklımızdan kötü şeyler geçiyor da Yapacak imkan yok. Bundan sevap yok. İmkan yok ki. Yapma imkanımız olacak ve biz yapmayacağız. İşte o zaman yapmadığımız için, tercihimizi ortaya koyduğumuz için sevabını kazanırız. İşte Rabbimiz فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ. Allah dilediğini affeder, bağışlar, dilediğine de azap eder. Neye göre? Gidişatımıza göre. Bir adamın aklından on kere kötülük geçmiş, bunun dokuzunu yapmamış. Birini nefsine, şeytana mağlup olarak yapmış. Allah onu bağışlar. Ama bir insanın aklından on tane kötülük geçmiş, bunun yedisini yapmış, üçünü de yapmamış. Galibiyet, aglabiyet, çoğunluk ne tarafta? Kötülük tarafında. İşte Allahu Teala ona da azap edebilir. Rabbimiz bunu haber veriyor bize. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Çünkü Allah her şeye kadir olandır. O her şeyi istediği gibi yapmaya gücü olandır. Kimse ondan neyi, niye yaptı diye hesap soramaz. Hani mahkemelerde şimdi gidiyoruz davamız, bizim beklentimizin tam tersine sonuç çıkıyor değil mi? Sonra nereye gidiyoruz biz? Bir üst mahkemeye müracaatta bulunuyoruz. Aslında bir üst mahkemeye ne yapıyoruz? O alttaki mahkemeyi şikayet ediyoruz. Bana haksızlık etti diye. Bu ayet ne diyor? Kimsenin böyle bir gücü de yetkisi de yok. Çünkü Allah her şeye kadir olan. Adaletsizlik etmez ama kimse de ona itiraz edemez. Hiçbir melek çıkıp da ya Rabbi sen ne yapıyorsun ya bu insanlar demez, diyemez. Hiçbir insan da böyle bir güce sahip değildir. Rabbimiz hem adaletini haber veriyor, hem gücünü haber veriyor, bize de sorumluluklarımızı bildiriyor. Yüce Allah bizleri sorumluluğunu bilenlerden eylesin. Rabbimiz aklımızdan geçenlerin vesvese olup, ilham olup olmadığını ayırt etmeye çalışanlardan eylesin. Her aklımıza geleni söylemeyi, her aklımıza geleni yapmayı Rabbimiz doğru değildir, dikkat edin hesaba çekeceğim buyurarak bize haber veriyor. Biz de inşallah aklımıza bir şey düştüğünde bir ölçüp tartmayı, ondan sonra konuşmayı veya yapmayı Rabbimiz bizlere kolaylaştırsın ve yardım eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.